Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdurrahman Kurt. Arkadaşlar bugün evde dövüş antrenmanı yapacağız. Nasıl dövüş antrenmanı evde yapılır? Bunları size genel olarak göstereceğim. İki şey kullanacağım evde sadece. Hiçbir spor ekipmanı kullanmayacağım. Ama videomuza geçmeden önce kafama takılan bazı soru işaretleri var bu virüs hakkında. Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki şu an sokağa çıkma yasağı var. Bugün cumartesi günü ve biz pazartesi gününe kadar sokağa çıkamayacağız. Ve sokağa çıkan insanlara da diyorum ki yani Allah'ınızdan bulun. Eğer gereksiz bir şeye çıkıyorsanız Allah'ınızdan bulun. Biz burada bunalıyoruz. Yani o kadar çok sinir yükledim ki şu an öfke yükledim ki yani o kadar çok bunaldım ki size anlatamam. Duvarları yumruklayasım geliyor ama ben çıkmıyorum dışarı. Ben çıkmıyorken eğlence için, dolaşma için şu saatlerde dışarıda olan insan varsa direkt onu Allah'a havale ediyorum. Gerçekten çok bunaldım. Ve bu virüs hakkında bazı endişelerim var. Bazı soru işaretler var. Arkadaşlar Netflix'te 2018 yılında çekilmiş bir dizi var. Şu an ismi tam aklıma gelmiyor ama şuraya yazacağım. O dizinin 1. sezon 13. bölüm 53. dakikasında koronavirüs geçiyor. Ve koronavirüsü o kadar anlatıyor ki, bu arada ismi de korona orada. Yani koronavirüsü o kadar anlatıyor ki yani bugünümüzde şu an çektiğimiz virüs o dizideki aynı virüs. Ve anlatıyor ve neler olacağını söylüyor. Ve bugün hemen hemen hepsi çıkıyor. Yani bu tesadüf mü? Bir. İkincisi, bu Çin'de bulunan, Çin'de üreyen bir hastalık olduğuna göre nasıl Çin ölümleri durdurdu veyahut da bu kadar çok azaltabildi? İlacı buldular. Bence buldular. Yani şu an Allah razı olsun bizim Türkiye'mizdeki sağlık personellerimiz arı gibi çalışıyor. İşte sağlık başkanımız, sağlık kurulumuz maşallah arı gibi çalışıyor. Gerçekten şu an Türkiye'yi, yani Türkiye'yi sevmeyen insanlar varsa şu an sevebilirler. Gerçekten neden biliyor musunuz? Bakın İngiltere'de huzur evinde hastalara şey takmıyorlar.
Solunum cihazı takmıyorlar yaşlı hastalara. Direkt ölüme bırakıyorlar. Neden biliyor musunuz? Gençlere takıyorlar. Çünkü ellerinde yeterli solunum cihazı yok. Ama bizim ülkemizde her şey var. Yaşlısından tut gencine kadar herkese yardım ediyor sağlık personellerimiz. Ve kaç tane sağlık personellerimiz hasta. Adam demiyor ki ya ben de hasta olurum, bırakayım doktorluğumu yapmayayım veyahut hemşireliğimi yapmayayım demiyor bizim personellerimiz. Bakın dikkatinizi çekerim. Ülkemiz bu konuda çok iyi. Ama bu belayı başımıza musibet ettiler. Bu belayı başımıza getirdiler. Bunların hesabı sorulmalı. Çin'den vergi alınmalı. Bununla alakalı vergi alınmalı Çin'den. Çünkü dünyanın anasını ağlattılar ya. Yani o kadar çok insan öldü ki, o kadar çok zarara girdik ki şu an, o kadar çok ekonomimiz kötü oldu ki. Hadi ekonomiyi boş ver. Yeter ki insanlarımız ölmesin. İnsanlar ölmesin ya. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben antrenman yapacağım. Yani benim antrenman yaptığımı da biraz görürsünüz. Şu an çok gerginim ve çok fazla vücudumda adrenalin yüklü. Bunun sebebi de işte bugünümüzde olan şeyler. Hala bu yasaklara uymadan dışarıda dolanan insanlar. Şu an baktım 2000'den fazla insan dışarıdaymış. Yani bir şey diyemiyorum. Ve şunu da söyleyeyim. Sizler de çok sinirli olduğunuz zaman gücünüzü boşaltacak şeyler yapın. Yani koşun, yürüyüş yapın. Evde kavga ettiyseniz ailenizle, ailenizle konuşmayın. Dışarı çıkın, biraz hava alın. Yani olayın üstüne insanlarla tartışmayın. Bu ileri götürür işleri. Bağırırsınız, kavga edersiniz. O yüzden sizlere tavsiyem, çok gergin olduğunuz zaman, çok sinirli olduğunuz zaman dışarı çıkın, yürüyüş yapın, koşun, hatta futbol oynayın. Bu gibi şeyler yapın ki o adrenalin depoladığınız adrenalini, stresi atabilirsiniz. Bu şekilde çok uzun yaşarsınız ve çok da genç görünürsünüz kafaya takmadığınız için. Evet. Şimdi ben başlıyorum arkadaşlar.
Şimdi sizlere daha profesyonel bir şekilde göstereceğim. Çünkü daha demin sinirliydim ve sinirim yavaş yavaş dindi çalıştıkça. Sinirli olduğunuz zaman antrenman yaparken tamamen tekniğe dikkat edemeyebilirsiniz veyahut yaptığınız şeye dikkat edemeyebilirsiniz. Ben daha demin çok fazla gergin olduğum için bazı hatalar yapmış olabilirim. Onu da söyleyeyim siz söylemeden, bazılarını söylemeden. Ama söyleseniz de boş, artık gerçekten çok fazla sıkıldım yani şu salak salak yorumlardan. Yani hep şunu söylüyorum, bir şey yapabiliyorsanız, benden iyi yapabiliyorsanız YouTube genel bir platform açabilirsiniz, bildiğiniz şeyleri anlatabilirsiniz. Ama hep şu vardır, bazı insanlar konuşur, bazı insanlar yapan, bazı insanlar yapar. Ben yapan taraftayım. Onlar gemiye binse de gemiyi kullanan ben olurum. Arabaya binse de arabayı üreten ben olurum. Çünkü ben onlardan daha üstünüm bu konuda. Üstünlüğümü şöyle egolu olarak anlamayın. Çünkü ben yapıyorum, çalışıyorum. Çocukluğumu bu işe verdim, yıllarımı bu işe verdim. Başkaları oyun oynarken benim boks eldivenim vardı. Yani başkalarının kayakları, patenleri vesaire bilgisayarları, iyi nesil cep telefonları varken benim üst şortum vardı, dövüş şortum vardı. Yani bunları bilmeyen insanlar şimdi bana bir şeyler söyledikleri zaman boş geliyor. Bilen insanlara da söylüyorum. Biliyorsanız yapın. Yani hem de benim sırtımdan büyük almış olursunuz. Ben içerik üreticisiyim zaten. Her şeyi üretirim ben. Her şeyi çekerim ama İnsanların şu an spora ihtiyaçları var. Spor bir terapidir. Ve benim alanım daha çok spor. O yüzden bu alandayım ama istesem farklı içeriklerde üretirim. Bir sürü içerik biliyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle şunu anlatayım hemen. Hepimizde böyle bir kapı eşiği vardır herhalde yani. Buna da yok demeyin. Hatta bizimkinin burası biraz yüksek. Hız kaybettim. Bazen de takılıyordum az daha. O yüzden ayağım kaydı bazı noktalarda. Tam yapamadım burayı ama böyle bir yer varsa evinizde ve böyle olmasın, yüksek olmasın biraz şurası. Şimdi arkadaşlar bu şekildesiniz. Sol bacak önde yine. Hop buraya geçiyorum. Yine buraya geçiyorum. Hop buraya geçiyorum. Hop buraya geçiyorum. Bunu arkadaşlar bir dakika boyunca yapacaksınız. Bir dakikadan sonra bir eklemesi var bunun. Birinci eklemesi şu. Hop sağ kroşe, hop sol kroşe. Kroşeler her defasında yamuluyor. Sağ kroşe, sol kroşe ama belden. Şu şekilde belden atıyorsunuz kroşeyi. Bunları izah edeyim hemen. Yani bu şekilde böyle bir yerde çalışabilirsiniz. Bir dakikada kroşe attınız. Dinleniyorsunuz. Her bir dakikada dinleniyorsunuz. Benim gibi 5 dakika boyunca antrenman yapmayın böyle. Daha deminki gibi. Şimdi benim gibi 5 dakika daha deminki gibi antrenman yapmayın durmadan. O çünkü sizin için sakıncalı ilk başlarda. 1 dakika 1 dakika yapın, dinlenin. Buradan döndünüz kroşe. Döndünüz kroşe. Şimdi burada sol sağ. Tekrardan kroşe. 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 Sol sağ. Sağ kroşe. Sol kroşe. Sol sağ direkt. Sol kroşe. Sağ kroşe. Böyle çalışabilirsiniz burada. Ve diğer tekniğimi de hemen söyleyeyim. Diğer tekniği de söyleyeyim. Halı. Hepimizin evinde yine mevcut. Daha demin için kusura bakma. <laughs> Halı arkadaşlar bu şekilde bağlıyorsunuz halıyı. Ben bandajlarımla, eski bandajlarımla bağladım. Dağılmasın diye halı. İki taraftan bağladım. Şimdi böyle halıyı tutabilirsiniz. Buradan çerme atabilirsiniz. Çerme atıp böyle düşürebilirsiniz yere. Ondan sonra daha halıyla bir sürü teknik var. Buradan tutup çevirip sanki adamı vurur gibi vurabilirsiniz yere. Ondan sonra buradan düşürdünüz. Dirsek atabilirsiniz. Tekrardan. Ama bak düşürdüğünüzde dikkat edin. Şu iki bacak adamda da böyle. Şu iki bacak adamın üstüne gelmesi lazım. Şu şekilde. Yani adamı düşürdünüz, burasında veya burasında kalmayın. Halı gibi düşünün adamı. Ben şimdi düşürdüm diyelim, hop buradayım ve bam bam bam. Zaten bunu yapabilirsiniz ama evde çok ses çıkıyor abi diyorsanız sadece şu düşürme şeyini almayın. Şu hop. Düşürmeyin. Buradasınız, hop hop. Ayağın şurasıyla arkasıyla sert bir şekilde adam böyle diyelim hop.
Bu şekilde de çalışabilirsiniz bu teknikleri. Ve yine halıyı kaldırıp bir duvara koyup ama çok sert vurmayın burada. Yani şimdi bakın ben bu şekilde vuracağım ve düşürmeyeceğim. Halıyı koyup direkt yumruklar atabilirsiniz. Bir saniye. Şöyle yapayım. Halıyı koyup direkt yumruklar atabilirsiniz. Yani hatta böyle tutup hop hop buradan kroşe de atabilirsiniz. Yine direkt de basabilirsiniz. Tekrardan kroşe atamıyorum çünkü elim buraya çarpacak. Sol sağ yapıp buradan da kroşe vurabilirsiniz halıya ama şunu söyleyeyim, çok sert değil. Halıya çok sert vurursanız hem çok ses çıkar hem de halı yere düşer. Yani nasıl mesela? Bakın bu şekilde bile düştü. Biraz daha yumuşak yumuşak yapalım. Bu şekilde halıyla böyle çalışabilirsiniz düşürmeden. Yani şimdi bunu böyle düşürürseniz olmaz. Çünkü neden olmaz? Çalışamazsınız. Antrenmanınız bölünür. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer yanlış bir şey söylediysem, gergindim ve yanlış bir şeyler söylediğimi düşünüyorsanız yorumda belirtirsiniz. Ama kendimce haklıyım ve bazı şeyler çok fazla üstüme geliyor. O yüzden sizlere anlatmak istedim. Kapalı alanda kalabilecek, çok fazla evde kalabilecek bir insan değilim. Ve 22 gündür evdeyim ben. Bu çok beni bunaltıyor. Sizler bana çokça yazıyorsunuz. Abi iyi misin? Nasılsın diye. Çok teşekkür ediyorum. Bu beni motive ediyor. Umarım sizler de iyisinizdir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.